Evet, saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi bir Taksim altı yüz yirmi dört bin üç yüz yirmi beş ihale kayıt numaralı akaryakıt ürünleri alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı beş. Sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli Karatoy Petrol Özel Eğitim ve Lojistik Hizmetleri Otomotiv İnşaat Taahhüt Taşımacılık Pazarlama Turizm Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Hesapçıoğlu Otomotiv Petrol Turizm Taşımacılık İnşaat Tarım Hayvancılık Ticaret Sanayi Pazarlama A Ş. Üçüncü sıradaki istekli Erdem Antalya Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş. Dördüncü sıradaki istekli Mevlana Petrol Ürünleri Turizm Taşımacılık Pazarlama İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Beşinci sıradaki istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İşimizin yaklaşık maliyeti on bir milyon yüz altmış dört bin iki yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum, on bir milyon yüz altmış dört bin iki yüz Türk Lirası. Sıra numarasına göre teklif zarflarını açmaya başlıyoruz. Birinci sıradaki istekli Karatoy Petrol Özel Eğitim, Lojistik Hizmetleri, Otomotiv, İnşaat, Taahhüt, Taşımacılık, Pazarlama, Turizm, Ticaret Limited Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. on bir milyon altı yüz on yedi bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, on bir milyon altı yüz on yedi bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz kırk sekiz bin beş yüz on Türk Lirası. İstekli sunulmayacak belgeler tablosunda geçici teminat ayırt edici numarasını belirtmiş. Sistem üzerinden kontrolünü yapacağız. Ben diğer belgelerini okuyorum. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, sunulmayacak belgeler tablosu, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, Yine e, Antalya İli Serik Belediye Başkanlığı'ndan alınmış olan ruhsat, iş deneyim belgesi, bilanço bilgileri tablosu, mal satışları ile ilgili ciro bilgileri tablosu, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, vekaletname, imza beyannamesi, Total istasyonlu bayilik sözleşmesi, Petrol Ofisi istasyonlu bayilik sözleşmesi, Shell bayilik sözleşmesi ve ekleri, vekaletname, Petrol Ofisi'nden bayi olduğuna dair, sözleşmesinin devam ettiğine dair yazı, yine Oyak Enerji Grubu'ndan bayilik sözleşmesinin devam ettiğine dair yazı, Shell bayilik devam ettiğine dair, faaliyet gösterdiğine dair yazı, E P D K bayilik lisansı istasyonlu, yine E P D K bayilik lisansı istasyonlu, E P D K bayilik lisansı istasyonlu, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı. İkinci sıradaki istekli Hesapçıoğlu Otomotiv Petrol Turizm Taşımacılık İnşaat Tarım Hayvancılık Ticaret Sanayi Pazarlama Anonim Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. on bir milyon üç yüz elli sekiz bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. on bir milyon üç yüz elli sekiz bin Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz kırk bin yedi yüz kırk. İstekli beş yüz elli bin T L tutarında on sıfır iki iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. E K A P'tan e-imza ile indirmiş olduğuna dair form, oda sicil kayıt sureti, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlere ait form, ticaret sicil gazeteleri, yine Antalya Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden alınmış firma durum belgesi, imza sirküleri, vekaletname, imza beyannamesi, imza beyannamesi, imza beyannamesi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu ve teyit belgesi, banka referans mektubu, bilanço bilgileri tablosu, gelir tablosu, iş deneyim belgesi, E P D K bayilik lisansı istasyonlu ve iki, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, OPET'ten alınmış bayi olarak faaliyet göstermeye devam ettiğine dair yazı, bayilik sözleşmesi, TÜPRAŞ standartlarına uygun olduğuna dair OPET tarafından düzenlenmiş yazı ve ekleri, yine OPET tarafından otobil akaryakıt bilgi sistemi hakkında düzenlenmiş yazı, teklif verenin akaryakıt bilgi sistemi ile akaryakıt satışına yetkili bayi olduğuna dair yazı ve yetkili bayilerin ekleri, Petrol Ofisi, Petrol Ofisi'nden alınmış bayi olduğuna dair yine yazı. Üçüncü sıradaki istekli Erdem Antalya Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. on bir milyon dört yüz kırk dört bin dokuz yüz seksen Türk Lirası. Tekrar ediyorum. on bir milyon dört yüz kırk dört bin dokuz yüz seksen Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz kırk üç bin üç yüz kırk dokuz Türk Lirası kırk kuruş. İstekli dört yüz bin T L tutarında otuz bir sıfır üç iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan geçici teminat mektubu sunmuş. Ben diğer belgelerini okuyorum. Geçici teminat mektubu, geçici teminat mektubu şube teyit formu, banka referans mektubu, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, EKAP'ta ne imza ile indirilmiş olduğuna dair form, imza sirküleri, ticaret sicil gazeteleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlere ait form, Ticaret Sicil Müdürlüğü'nden alınmış durum belgesi, vekaletname, yine vekaletname devamı, imza beyanı, Petrol Ofisi tarafından düzenlenmiş bayilik sözleşmesinin devam ettiğine dair yazı, E P D K bayilik lisansı istasyonlu, iş deneyim belgesi, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, K bir karayolu taşıma yetki belgesi, ekleri, bilanço bilgileri tablosu, kurumlar vergi beyannamesi, Petrol Ofisi istasyonlu bayilik sözleşmesi, Shell tarafından düzenlenmiş bayi olarak faaliyet gösterdiğine dair yazı. Yine Shell tarafından Shell'le düzenlenmiş bayilik sözleşmesi ve ekleri. Dördüncü sıradaki istekli Mevlana Petrol Ürünleri Turizm Taşımacılık Pazarlama İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklifini okuyorum. on bir milyon yüz elli iki bin üç yüz yirmi Türk Lirası. Tekrar ediyorum. on bir milyon yüz elli iki bin üç yüz yirmi Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz otuz dört bin beş yüz altmış dokuz Türk Lirası altmış kuruş. İstekli üç yüz seksen bin T L tutarında sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuştur. Sunulmayacak belgeler tablosu. Diğer belgelerini okuyorum. Tabloda iş deneyim, bilanço, imza sirküsü belirtilmiş. Birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu, teminat mektubu teyidi, banka referans mektubu, kurumlar vergi beyannamesi, E K P'ta ne imza ile alınmış olduğuna dair form, imza sirküleri, adres güncelleme formu, vekaletname, imza beyannamesi, ticaret sicil gazeteleri, oda sicil kayıt sureti, faaliyet belgesi, ortaklık belgesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlilere ait form, iş deneyim belgesi, E P D K tarafından düzenlenmiş bayilik lisansı istasyonlu ve eki, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, B P tarafından düzenlenmiş bayilik yazısı ve ekleri, yine B P tarafından düzenlenmiş Tüpraş standartlarına uygun olduğuna dair yazı ve ekleri, Petrol Ofisi tarafından düzenlenmiş bayilik sözleşmesi, yine Petrol Ofisi tarafından Tüpraş standartlarına uygun üretim yapıldığına dair bir yazı ve ekleri, B P tarafından düzenlenmiş taşıtmatik sistemi ile ilgili yetkili olduğuna dair yazı ve istasyonların listesi.
Beşinci sıradaki son istekli Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, teklifini okuyorum. on bir milyon dört yüz yetmiş beş bin dört yüz kırk Türk Lirası. Tekrar diyorum, on bir milyon dört yüz yetmiş beş bin dört yüz kırk Türk Lirası. İsteklerin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı üç yüz kırk dört bin iki yüz altmış üç Türk Lirası yirmi kuruş. İstekli üç yüz yetmiş sekiz bin T L tutarında yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi tarihine kadar geçerli olan teminat mektubu sunmuş. Diğer belgelerini okuyorum. Vekaletname, imza beyannamesi, imza beyannamesi, imza beyannamesi, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, geçici teminat mektubu, banka referans mektubu, teyidi, bilanço ve iş hacmi ile ilgili mali durum rasyo tespitine ilişkin rapor, yine aynı şekilde iş hacmi ile ilgili rapor, iş deneyim belgesi, Total ile ilgili istasyonlu bayilik sözleşmesi, Ticaret Sicil Gazetesi, Oyak Enerji Grubu bayilik bayisi olduğuna dair ve devam ettiğine dair yazı, E P D K tarafından düzenlenmiş bayilik lisansı, iş yeri açma ve çalışma ruhsatı ve taşıtmatikle ilgili satış yapılan istasyonların listesi. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Bu arada Oyak Enerji tarafından yine düzenlenmiş bayisi olduğuna dair yakıtmatikle ilgili yazı. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Detaylı inceleme yapıldıktan sonra E K A P üzerinden sizlere kesinleşen ihale kararı tebliğ edilecektir. Teşekkür